Sevgili arkadaşlar, bugün Şiran Halk Eğitim Müdürü Sayın Zahit Kaya ile temel afet bilinci ile ilgili röportaj yapacağız. Hocam öncelikle sizi bir tanıyalım.
Zahit Kaya, Şiran Halk Eğitim Merkezi Müdürüyüm. Hoş geldiniz sizler de.
Hocam şimdi Şiran'da daha önce bir afet oldu mu veyahut da bu afetle ilgili herhangi bir önlem alındı mı, alınmadı mı? Sizden kısaca bilgiler alalım.
Şimdi Şiran'da en büyük afet bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Erzincan depreminde oldu.
Hı hı.
Bu depremde Erzincan etkilendiği gibi Şiran'ımız da etkilendi. Boğazyayla köyümüzde kırk tane vatandaşımız o depremde hayatını kaybetti. Şiran deprem bölgesi. Yani Erzincan'a yakın olmamızdan dolayı ikinci derecede deprem bölgesi. Önlem alındı mı devletimizin son zamanlarda deprem yasası çıkarttıktan sonra binalar daha kontrollü ve depreme dayanıklı yapıyor. Ama eski binalarda bu deprem bilinci yoktu. Binalarda dayanıksızdı. Hatta yakın zamanda ilçemizde, merkezde Mithat Paşa İlkokulumuzda Yatılı Bölge Ortaokulumuz depreme dayanıksız olduğu için yıkım kararı verildi. Mithat Paşa İlkokulumuz boşaltıldı. İnşallah orada yıkılacak, depreme dayanıklı bir bina yapılacak. Bulunduğumuz mevcut Halk Eğitim Merkezi yeni bir bina, iki bin on altı yılında taşındık, iki bin on yedi yılında açılışını yaptık. Depreme dayanıklı bir şekilde inşa edildi. Mükemmel bir şekilde yapılmıştır.
Peki hocam deprem öncesi alınması gereken var mı?
Şimdi deprem öncesinde öncelikle binalar sağlam olacak. Yani bir Japonya örneği verirsek adamlarda yılda hemen hemen her gün deprem oluyor.
Hı hı.
yedinin üzerinde ve bir tane ölü yoktur.
Evet.
Neden ölü yoktur? Çünkü depreme dayanıklı bina yapılmış. Bizlerde de bu bilincin oluşturulup tamamen depreme dayanıklı binalar yapılması lazım. Deprem öldürmez, bina öldürür mantığıyla binalarımızı sağlam yapacağız. İşte bütün bildiğimiz binaların içindeki eşyaların sabitlenmesi, yangın merdivenleri depremden kaçmak için, yani deprem olduğu esnada tahliye için mutlaka merdivenler olması, yangın merdivenleri olması gerekiyor. Bu tip önlemleri almamız lazım. Zaten şu anda kamu binalarının tamamında bu tip önlemler alındı.
Hocam öncelikle röportajımıza yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Başka bir söyleyeceğiniz bir şey var mıydı, ekleyeceğiniz?
Ben, ben de size teşekkür ederim gençler. Böyle bir önemli konuda toplum bilinci oluşturmak için bu yola çıkmışsınız. Başarılar dilerim. Her zaman bekleriz.
Sevgili arkadaşlar, bugün Şiran Anadolu İmam Hatip Lisesi Okul Müdürü Orhan Kılıç hocamızla afet yönetimi ile ilgili kısa bir röportaj yapacağız. Röportajımıza başlamadan önce e, hocamızı tanıyalım.
Evet sevgili gençler, öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben Orhan Kılıç, sıfır bir sıfır iki bin dokuz yüz seksen üç Erzincan doğumluyum. İmam Hatip Lisesi'nde dördüncü yılımı, idarecilikte dördüncü yılımı geçiriyorum. Meslekte ise, öğretmenlik meslekte, mesleğinde ise on beşinci yılıma girmiş bulunmaktayım. Ee, böyle güzel bir çalışma yaptığınız için şimdiden size teşekkürler. Ee, sorularımıza geçebiliriz.
Evet hocam. Deprem öncesi alınması gereken önlemler nelerdir sizce?
Evet. Ee, sevgili arkadaşlar, bilindiği gibi e, bölgemiz birinci dereceden deprem bölgesi içine girmektedir. Ee, ben yaşamış olduğum bir anıyı anlatarak, e, depremle ilgili bir anıyı anlatarak e, okulda yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili örnekler vereceğim. bin dokuz yüz doksan iki depreminde e, ilkokul dördüncü sınıf öğrencisiydim. E, akşam saat yedi civarı yedi nokta iki şiddetinde Erzincan'da büyük bir deprem meydana geldi. O sırada e, aile büyüklerimiz e, apar topar tabii ki deprem olduğu an bizi kapı dışarı attılar. Bahçeye çıktığımız zaman bahçedeki ağaçların o kadar şiddetle sallandığını gördük ki, yani o yaşananlar, o anki duygular anlatılamaz. E, yer altından sürekli bir uğultu, sürekli bitmek bilmeyen sarsıntı, bahçe duvarlarının, okul, e, binanın, ev binasının çatlamış olması, binada duvarların yıkılmış olması ve çevreden gelen çığlık sesleri hala kulaklarımda. Şu an bile hala onun e, travmasını atlatmış değilim. Bazen koltukta oturduğumuz zaman başka bir ayağını sallasa, titretse deprem oluyor paniğine kapılıyorum. Tabii ki Rabbim inşallah böyle büyük e, afetleri, böyle büyük e, depremleri ülkemize bir daha göstermesin. Okulumuza gelince ise e, yılda iki sefer olmak üzere deprem tatbikatı yapıyoruz. Deprem tatbikatında e, önce bir e, siren sesi çalıyoruz. Daha sonra öğrencilerimiz e, sıraların altına kendilerini korunaklı bir şekilde, yani e, tavandan düşebilecek veya dolapların devrilme riskine karşı kendilerini koruyabilecekleri masaların altına saklanıyorlar. Tabii ki biz okul olarak e, hem okulun binasında hem pansiyon binasında öğrencilerimizin e, depremden önce herhangi bir sıkıntı yaşamaması için devrilebilecek olan dolaptır, ayakkabılıktır, bu tarz şeylerin hepsini duvarlara sabitledik. E, deprem anında ise öğrencilerimize yapmış olduğumuz tatbikatları anlatarak e, her olası bir depreme karşı tedbir almaya çalıştık. E, tabii ki e, yılda iki sefer bu az bir tatbikat, daha fazla yapılabilir. Çünkü bölgemiz deprem bölgesi. Öğrencilerimizi, velilerimizi, öğretmen arkadaşlarımızı ve çalışan personelleri daha fazla bilinçlendirmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, okul müdürümüz Orhan Kılıç'a röportajımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.